Arkadaşlar bugün güzel bir gündemimiz var. Sağlık Bakanlığı'nda hangi branşların atanması diğerlerine göre daha kolay, hangi branşların atanması daha zor? İlerleyen süreçte bizleri nasıl bir tablo bekliyor olabilir? Şimdi Temmuz ayının sonunda üniversite tercihleri var. Aramıza on binlerce belki de yüz binlerce yeni sağlıkçı katılacak. Bu video şu yüzden önemli. En azından bu kardeşlerimiz, bu arkadaşlarımız bu videoyu izledikten sonra atama olarak hangi branşın atamasını nasıl seyrettiğini, geçmiş yıllarda nasıl seyrettiğini, bugün ne duruma geldiğini görebilirler ve tercih listelerini bu doğrultuda hazırlayabilirler. Mezun arkadaşlarımız varsa da atamakta zorluk yaşıyorlarsa bu arkadaşlarımız da benim bu söylediklerimden sonra, bu paylaşacaklarımdan sonra yeni bir üniversite okuyabilirler. Okuyacakları bölümü de benim bu videomdan sonra kendileri seçip belirleyebilirler. Şimdi arkadaşlar son zamanlarda zaten şunu görüyoruz. Artık kişiler hayallerindeki meslekleri değil, daha çabuk atanabilecekleri, daha kolay iş sahibi olabilecekleri branşlara yönelmiş durumdalar. O yüzden bu video önem arz ediyor. Yayının başında onu söyleyeyim ve devam edeyim. Şimdi arkadaşlar Sağlık Bakanlığı sağlık alanında her yıl düzenli aralıklarla belli bir personel alımı yapıyor. Sağlık Bakanlığı dışında Aile Bakanlığı da alım yapıyor, üniversite hastaneleri de alım yapıyor ama bizim gündemimiz Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı diğer bakanlıklardan daha fazla bir sağlıkçı alımı yaptığı için biz bugün Sağlık Bakanlığı alımlarını konuşacağız. Diğer bakanlıkların alımları ile ilgili bir sayısal veri vermeyeceğiz. Benim bugün tüm anlatacaklarım, vereceğim tüm sayısal veriler Sağlık Bakanlığı'nın alımları ile ilgili. Şimdi arkadaşlar Sağlık Bakanlığı lisans, ön lisans ve ortaöğretim düzeylerinde her yıl belli aralıklarla bir alım yapar. Lisansların, ön lisansların ve ortaöğretimlerin maaşları birbirinden farklıdır. Ama zannedildiği gibi 2000 lira, 3000 liralık bir fark ortada yoktur. Lisans mezunu ile ön lisans mezununun birinin arasındaki maaş farkı ortalama olarak 300 ile 400 TL civarı. Ön lisans mezunu 1 ile ortaöğretim mezunu 1 arasındaki maaş farkı da ortalama olarak 400 veya 500 TL civarında bir maaş farkına tekabül etmektedir. Fakat ön lisans mezunları kendi arasında aynı maaşı, ortaöğretim mezunları kendi aralarında aynı maaşı, lisans mezunu arkadaşlarımız ise kendi aralarında aynı maaşı alırlar. Yani bir hemşire arkadaşımız bir diyetisyenden fazla almaz. Diyetisyen arkadaşımız psikolog arkadaşımızdan fazla almaz. Psikolog arkadaşımız fizyoterapistten fazla maaş, farklı maaş almaz. Hepsinin maaşı lisansların aynı, ön lisansların aynı, orta öğretimlerin aynıdır. Fakat çalıştıkları yer itibariyle işte personel ihtiyacı varsa bu arkadaşlarımız fazla mesai yapıyorlarsa, yani normal mesaisini doldurup üstüne fazla mesai yapıyorlarsa veya çalıştıkları alan riskli alansa, çalıştıkları kurumun döner sermayesi iyiyse ve kendilerine performans ödemesi çıkıyorsa bu ayrı bir olay. Ama onun dışında maaşlarının aynı olduğunu bilin arkadaşlar. Maaşların aynı olduğunu söyledikten sonra müsaadenizle lisans mezunu arkadaşlarımızı bugün anlatalım. Arkadaşlar lisans mezunu arkadaşlarımız işte hemşirelik, ebelik, diyetisyenlik, fizyoterapist, psikolog, sosyal çalışmacı, çocuk gelişimci, odyolog, perfüzyonist, ergoterapist gibi branşlardan oluşmakta.
Bu branşlardan saymadıklarım var. Sağlık fizikçisi, işte dil ve konuşma terapisti falan gibi arkadaşlar. Bunlar hepsine birazdan değineceğiz de. Şimdi arkadaşlar lisans branşları ön lisanslardan daha az sayı olarak. Lisans branşlarından son yıllarda ataması en kolay, en çabuk olan branş lisans ebelik. Lisans ebelik geçtiğimiz son 6 yıla baktığımızda sizlere sayısal veriler ışığında konuşmak istiyorum. 2016 yılında yapılan KPSS'de puanlar 2 yıl geçerli Sağlık Bakanlığı'nda arkadaşlar. 2016'da yapılan KPSS'de 2018'e kadar lisans ebelik alımı yapılmış ve bunun sonucunda 55.9'a kadar puanlar düşmüş. 2018 yılında yapılan KPSS puanı 2 yıl geçerli 2020'ye kadar. Burada da lisans ebelik 60.95'e kadar düşmüş. Şu an 2020 puanıyla yapılan KPSS sonuçlarına göre de şu an için 4100 tane lisans ebe alımı yapılmış durumda ve lisans ebeliğin puanı 64.15'e kadar düşmüş durumda. Lisans ebelik şu an için 64.15'e düşmüş durumda. Elbette ki geçtiğimiz yıllara göre bir puan yükselişi söz konusu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Fakat bu bütün branşlarda geçerli. Lisans hemşirelerin de puanı artıyor, diğer branşların da, çünkü mezun sayıları artıyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bu arkadaşlarımızın şu an için 64.15 puanla atandığını ve 2020 KPSS puanıyla toplamda 4100 tane lisans ebe alımı yapıldığını ve bu veriler ışığında şu an için lisans ebeliğin lisansiyer anlamında en düşük kapatan sağlık branşı olduğunu bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar onun dışında lisans hemşirelikten bahsetmek istiyorum. Her yıl ortalama olarak 2 yıl içerisinde toplamda 20.000 civarı lisans hemşire alımı yapılıyor. Bu geçtiğimiz yıllarda da böyleydi. İşte 22.000 oldu, 23.000 oldu. Şu anda da 2 yıl içerisinde 19.100 lisans hemşire ataması yapıldı. Eğer ilerleyen süreçte sınava kadar, sınav sonuçları açıklanana kadar yeni bir atama yapılmazsa 19.141 tane lisans hemşire ataması yapılmış olacak. 19.141 atama yapıldığında puanlar 69.31'e düşmüş en son. İstanbul kapatmıştı, öyle hatırlıyorum. En son 69.31'li arkadaşımız atanmış. Şimdi gelelim diğer branşlara. Arkadaşlar diyetisyen branşı 570 kişi almış, 90.30'la kapatmış. Psikolog 533 kişi almış, 85.87 ile kapatmış arkadaşlar. Sosyal çalışmacı 247 kişi alınmış, 86.98 ile kapatmış. Çocuk gelişimi 175 kişi alınmış, 81.13 ile kapatmış. Biyolog 19 kişi alınmış, 87.05 ile kapatmış. Odyolog 96 kişi alınmış, 89.77 ile kapatmış. Ergoterapist 91 kişi almış, 79.64 ile kapatmış. Sağlık fizikçisi 51 kişi alınmış, 72.51 ile kapatmış. Fizyoterapist 670 kişi almış, 90.36 ile kapatmış. Lisansiyerlerde göründüğü kadarıyla ataması diğer branşlardan daha zor olan puan olarak branşlar şu an için diyetisyenlik ve fizyoterapist branşı.
Mezun sayıları da fazla bunların. Yani bir odyoloğa göre, bir ergoterapiste göre, bir biyoloğa göre mezun sayıları da fazla. Ve arkadaşlar mezunlar da işin ciddiyetinin biraz farkında. Bu yüzden sınava yüklenme olayı biraz fazla oluyor. Diyetisyenlik ve fizyoterapist branşında lisans anlamında en zor atanan bu iki branş arkadaşlar. En kolay atanan branş da lisans hemşirelik ve lisans ebelik arkadaşlar. Şu anki verilere göre. Bu ilerleyen yıllarda değişir mi diyecektiniz. Şimdi lisans hemşirelik rutine binmiş bir branş. Lisans ebelik rutine binmiş bir branş. Çünkü dediğim gibi çalışma alanları gerçekten çok geniş. Hastanenin veya bir sağlık tesisinin hemen hemen bütün alanlarında çalışabilir bu arkadaşlarımız. Elbette ki hani toplam alınan sayı yeterli olmayabilir bu arkadaşlarımız için. Fakat yine de yapılan mevcut alımlara göre şu an itibariyle en çok alım lisans hemşirelik ve lisans ebelikte. En az alım da en az demeyeyim de puan olarak en yükselme olayı da diyetisyenlik ve fizyoterapist arkadaşlar. Onun dışında biyolog branşı örnek veriyorum 2 yıl içerisinde 19 kişi alınmış. İşte odyolog branşı 2 yıl içerisinde 96 kişi alınmış. Bunlar çok büyük sıçrama yapmıyorlar fakat bu şekilde devam ediyorlar. Ama lisans hemşirelik arkadaşlar 20 bin civarında bir alıma sahip 2 yıl içerisinde. Lisans ebelik de 4 bin, 5 bin, 6 bin bandında gidip geliyor. Lisans ebelikte şunu da söylemek istiyorum. 20 bin kişi alınıyor ama son atanan 20 bininci değil, 30 bininci kişi de atanıyor. Bunun nedeni de arkadaşlar tercihlerde sapmadan kaynaklı. Hocam diyeceksiniz sapma ne alaka? Yani 20 bin kişi alınıyor. Neden 30 bininci kişi atanıyor? Arkadaşlar herkes tercih vermiyor. Herkes sınava giriyor, puan alıyor ama kişinin özel durumu olabilir. İşte ne bileyim eşi özel sektörde çalışıyordur. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'nda yeni atanan biri 3+1 ile atanıyor ve eşi özel sektörde çalışıyorsa işte 3 yıl boyunca 3 yılını doldurana kadar eşinin yanına gelemiyor. O yüzden bu nedenden dolayı herkes her yeri yazmıyor. Veya herhangi bir kamu kurumuna memur olarak yerleşiyor bu sınav sürecinde. Örnek veriyorum infaz koruma memuru olabiliyor, polis olabiliyor, asker olabiliyor. Başka bir bakanlığın açtığı alımlarda yerleşiyor ve Sağlık Bakanlığı alımına tercihte bulunmuyor. Veya hatalı tercih yapıyor veya il ayrımı yapıyor. Ben her yere gitmem diyor. Böyle olunca arkadaşlar 20 bin kişi alındığında 20 bininci kişinin atanması gerekirken 30 bininci atanabiliyor. 35 bininci atanabiliyor. Böyle bir sapmayla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Fakat lisans hemşirelikte siz bugün itibariyle mezun olsaydınız ve ilk 20 bine girseydiniz şu anki veriler ışığında kesin atanıyordunuz. Lisans ebelikte ilk 4 bine girseydiniz kesin atanıyordunuz. İl ayrımı yapmasaydınız. Fakat diyetisyenlik ve fizyoterapiste de lisans anlamında puan itibariyle 90'ın üzerinde kapatıyor şu anda. Tercih verirken bu söylediklerimi göz önünde bulundurun arkadaşlar. Lisans hemşirelik ve lisans ebelik şu an için alım olarak diğer branşlara nazaran daha iyi diyebiliriz arkadaşlar.
Bunda da dediğim gibi çalışma alanlarının daha geniş olması etkili. Arkadaşlar ön lisanslar ve orta öğretimler için de videolar gelecek. Lisans mezunu arkadaşlarımızda anlamadığınız, merak ettiğiniz, işte sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de bunlara gün içerisinde detaylı açıklama yapayım. Bugün gün sonuna doğru ön lisans mezun arkadaşlarımız için de değerlendirme gelecek. Yalnız ön lisanslarda biraz daha detaylı gideceğiz, onu söyleyeyim. Çünkü bazı mevzuat değişiklikleri falan var. Bunları anlatmam gerekiyor. Ön lisans mezunlarında bunları daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Eğer siz de bir sağlıkçı adayıysanız benim bu söylediklerimden sonra hangi branşı seçeceğiniz veya seçmeniz gerektiğinizin kararını siz vereceksiniz. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda sorularınızı muhakkak bekliyor olacağım.